Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sadece on dakikada göbek eritmeye hazırsan doğru adrestesin. Tek ihtiyacın olan bana eşlik etmek. iki kiloluk bir ağırlığın olsun. Onun dışında hiçbir şeye ihtiyacın yok. Hazırsan başlıyoruz. iki kiloluk dumbbell'ını aldıysan artık ben süremi başlatıyorum. Sadece on dakikamız var ve gerçekten sadece burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vererek maksimumda aktif kalacağız. Ben dumbbell yerine sağlık topu kullanıyor olacağım. Hemen bacaklarını omuz genişliğinde aç, topuklar birbirine baksın ve ilk hareketimiz sanma ki göbek eritme ve karın kasları için sadece mekik yapacağız. Bana eşlik et, yavaşça in squat'a ve hemen yukarıya. Derin nefes al ve nefes verirken yukarıya. Haydi bakalım. Süreler, sayılar, her şey bende. Yapman gereken tek şey bana eşlik ediyor olmak. Evet, buraya daha yukarıya çıktığında şöyle karnını içeriye çek. Popoyu da iyice sıkıştır. Hop. Evet, nefes al, nefes ver. Elinde dumbbell'ın varsa onu iki yandan tut ve haydi son dört ve üç, iki, kal aşağıda, kal burada. Şimdi şöyle, bu bir bütün, karın, ne alt karın üst karın ayırmıyoruz. Hepsi bir bütün ve burada oblikler. Yanları da hissedelim ve sağ, sağ, sık karın kaslarını. Evet, harikasın. Son dört, üç, iki ve hemen diğer tarafa, sakın yükselme. Unutma, spora bahane yok diyoruz. Yorulsan da vazgeçmek yok diyoruz. Son dört, üç, bravo, iki ve harikasın. Şimdi dumbbell'ım ya da sağlık topumla şöyle sırt üstü yatıyorum. Bacaklarını omuz genişliğinde aç ve derin nefes al. Her nefes verişinde yukarıya. Ağırlığını hiç bırakma. Sık karnını. Eğer çok zorlananlar varsa dumbbellsız da yapabilir. Ama gönlümden geçen artık minik bir ağırlıkla O fazla olan noktaları yok etmek, törpülemek hedefimiz. Devam yukarıya. Yukarı. Son dört. Üç. Her seferinde nefes ver. İki. Burada kal. Bak yukarıdasın. Omuzlar yukarıda. Sadece kısa kısa sanki voleybol topuna vuruyorsun. Öyle düşün. Bir, iki, üç, dört, beş. Devam. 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 Ve harikasın. Şimdi bak hemen gel. Bacaklar tabletop pozisyonunda. Burada belinin tamamen yerde olduğundan emin ol ve kolları yukarıya kaldır. Sadece şunu istiyorum bak. Kollar yukarıya, sağ bacak öne. Kollar geriye, sol bacak öne. Hop. Çenenle göğsün arasında bir tenis topu olduğunu düşün. Hep karın aktif, belin tamamen yerde olsun. Devam. Haydi son altı, beş, dört, iyice hissederek bel boşluğu bırakma sakın vücudunda. Ve şimdi burada kal. Bak kolum omzumla aynı hizada, el bileklerim. Sol bacağım uzun, sadece hop dokunmaya çalışıyorum topuma, ağırlığıma, her neyse. Bu bir sağlık topu elimdeki iki kiloluk. Hiç fark etmez. Eğer dumbbell'ın yoksa, ağırlık topun yoksa bir su şişesi de kullanabilirsin. Ve hemen iyice karın sıkışacak. Aa, bırakma. Ve son. Haydi haydi haydi. Devam devam devam. Şimdi iki ve wow. Bir minik, bir rahatla. Şöyle bir masaj yap, rahatlasın, rahatlasın, rahatlasın karın. Hemen bak şimdi geldik. Oblikler önemli. Dumbbell'ını şöyle bel kıvrımına yerleştiriyorsun, tamam mı? Geldin, hop, çıkıyoruz yukarıya. Ve burada aşağıya, yukarıya. Haydi. Her nefes verdiğinde iyice kalçayı yukarıya vur, vur ve vur. Oley! Haydi devam. Zorlansan da şu anda maksimumda kendine yatırım yaptığın için kendine hem gurur duy hem de lütfen çok eğlen, tamam mı? Son, kal ve bekle. bir, iki, üç. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Sadece on dakikamız var, hızlı hızlı. Eğer baktın iyisin, hemen başa sarıp bir on dakika diye dakika daha. Toplamda yirmi dakika bu egzersizi tabii ki yapabilirsin.
Ve iki kilo eğer senin için ya az diyorsan beş kiloya kadar da tabii ki ağırlığını arttırabilirsin. Bu hareket için söylüyorum. Ve son dört, üç, iki, harikasın. Şimdi gel bakalım. Bıraktım sağlık topunu. Plank'e geliyoruz. Plank'te karın içeride. Tamam mı? Hızlı hızlı yapacağız bu hareketi. Bak, birçok antrenmanda kullandığımız bir hareket bu. Buradasın bak, tık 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 tık. bir, iki, üç, dört, nefes. Hiç bırakma. Ve hızlı hızlı. Şöyle sanki belinle oynuyorsun. Karnını sık. Gücüne güven. Son dört, üç, iki ve wow. Gel çocuk pozisyonuna, bir rahatla. Çocuk pozisyonundasın. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar geliyorum. Yerdeyim. Bak. Tabletop pozisyonunda ağırlığımı yerleştiriyorum bacaklarımın arasına. Çok basic bir mekik yapacağız ama bu ağırlık daha da etkili kılacak hareketi. Dirseklerini yüzüne kapatma ve nefes ver. Topum dans ediyor bacaklarımda. Sıkıştır. Sıkıştır karnı. Bravo. Bravo. Devam. Devam, devam, devam. Son beş, dört, üç, iki. Yukarıda kal. Kal yukarıda. Bekle, bekle, bekle. Fark et. Bekle. Şimdi bıraktım yine dumbbell'ımı. Ellerimi kalçamın altına yerleştirdim. Omuzlar yukarıda bak. Burada minik minik başlıyorum. bir, iki, bir, iki. Hiç bırakma. Tempoyu düşürme. Çenenle göğsün arasında bir tenis topu olduğunu hep fark et. Harikasın. Şimdi burada bekle, bekle. Bak, kapandım, açıldım. Hatta ellerimi bacaklarımın arkasında birleştirdim, uzattım, birleştirdim, uzattım ve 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 Son. dört, üç, iki, kal burada, sadece bekle. bir, iki, üç, dört. Bekle, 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 bekle. Wow. Çek dizlerini. Ah, rahatla. Son dakikalar. Son bir dakika ve bir dakika boyunca dizlerini karnına tempolu bir şekilde çekiyorsun. Ah. Haydi bakalım. Herkes kendi temposunda nefes al, nefes ver, vazgeçme. Çok kambur olma, onu fark et. Göz kapakların ellerinin arasına bakıyor. Odaklan, fokus. Fokus. Gücüne güven. Wow. <laughs> Gel. Gel. Son yirmi saniye. Nefesini tutma. Ve wow, rahatla. Rahatla. Bu aşağı bakan köpek pozisyonu yogada. Nefes nefese kaldık ama değdi mi? Bence değdi. <laughs> Dediğim gibi eğer kendini iyi hissediyorsan mutlaka en başa dön ve on dakikayı tekrarla ve yirmi dakikada göbek eritme, karın kaslarını meydana çıkarma antrenmanını kendin için tamamlamış ol. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın ve bu tarz videoları spor motivasyonu ve harekete katıl mottosuyla arkadaşlarınızla mutlaka paylaşıyor olun. Günlük spor motivasyonları için beni Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takibe hemen al eğer hala takip etmiyorsan. Aynı zamanda bu güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şunu unutmayın. Sadece on dakika antrenmanlarımda en başa dönüp kendine ikinci on dakikayı hediye edebilirsin, yapabilirsin. Hiç problem yok. Tabii ki bu antrenmanlarla birlikte sağlıklı beslenmelisin, iyi uyumalısın ve her zaman pozitif düşünceyle kendini mutlu etmelisin. Çünkü unutma, senden sadece bir tane var ve önce sen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.